Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmekte olduğunuz mozaik berenin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Önce kullandığım malzemeden bahsedeyim. yüz gramı yüz metre olan, içeriğinde de bakın yüzde yirmi beş yün olan bir örgü yünü kullandım. Kalın bir ip. E, bu kalınlığına uygun olarak yedi numara şişle ördüm. E, dikişsiz ördüm bereyi, bu nedenle kırk santim misinalı şiş kullandım. Size de aynı şekilde örmenizi tavsiye ederim. Bereyi örmeye lastik ucundan başladım. Bir düz bir ters lastik ördüm. Ardından iki renkten oluşan gördüğünüz bu deseni uyguladım. Sonra tepe kısmında kesmeler yapıp kapattım ve bereyi bitirdim. Son olarak da e, atkısını öreceğim renkten ponpon hazırlayıp buraya diktim. E, o atkı çalışmasını da bundan sonraki videoda bulabileceksiniz. Videoda bu şekilde farklı renklerden oluşan desen şablonlarının nasıl okunacağını, nasıl örüleceğini de anlattım. Dolayısıyla bu çalışmayı izlediğinizde e, kendi dilediğiniz farklı desenleri de uygulayabilir ve farklı bereler üretebiliyor olabileceksiniz. Boyutlarından da bahsedeyim biraz. üç beş yaş olarak yola çıkmıştım e, ama biraz daha büyük oldu. Şöyle öncelikle ölçüsünü vereyim. Bakın. Berenin genişliği yirmi üç yirmi dört santimetreye yakın. Boyu tepe ucundan itibaren o da yine yirmi üç santimetre kadar. Yani bu büyüklüğüyle e, daha büyük çocuklar için, on yaş civarında çocuklar için de uygun oldu. Hatta gençler için bile uygun olabilir. E, eğer daha küçük, hani iki üç yaş için örmek isterseniz e, yine aynı sayıda ama e, yedi numara yerine e, altı numara şişle örebilirsiniz. E, daha da küçük bir yaş civarında çocuklara örme, örmek için de videoda da bahsettim. sekiz ilmek düşürerek ilmek sayısını başlayabilirsiniz. Çünkü modelimiz sekiz ilmeğin katları şeklinde oluşuyor. Daha küçük yapmak için sekiz ilmek azaltabilir, daha büyük yapmak için sekiz ilmek artırabilirsiniz. E, ip olarak da seksen gram her iki renkten toplam seksen gram kadar ip kullanmış oldum. Evet, böylece e, kısa bir tanıtım yaptıktan sonra dilerseniz yapılışına başlayalım. Evet, örgüye başlayalım. Öncelikle kullanacağım ipten bahsedeyim. yüz gramında yüz metre olan İçeriği de yüzde yirmi beş yün olan bir örgü yünü kullanacağım. Kalın bir ip, dolayısıyla şiş numaram da kalın olacak. yedi numarayla öreceğim ben. Siz elinizin, e, örgü şekline göre altı, yedi, sekiz numaralarla da örebilirsiniz. Misinalı şişle örüyorum. kırk santim misinalı şişle, dikişsiz olabilmesi için beremizin. Ee, eğer daha uzun misinalı şişle örerseniz Magic Loop tekniğiyle de örebilirsiniz. Ama kırk santim misinalı şiş işinizi çok kolaylaştıracaktır. Tavsiye ederim. Şimdi başlangıç ilmek sayımıza, e, geçmeden önce şöyle uygulayacağım deseni göstereyim. Ben onun şablonunu çıkardım. Burada, e, şu bakın birden sekize kadar olan şu kısım modelin bir tekrarını gösteriyor. Yani, e, desenimiz sekiz ilmekten oluşuyor. Dolayısıyla modelimizi, e, düzgün bir şekilde uygulayabilmek için ilmek sayımızın sekizin katı olması gerekiyor. Şimdi ben üç, beş, on yaşa kadar olabilecek bir bere öreceğim. altmış dört ilmekle başlayacağım bu ip kalınlığına ve şiş kalınlığına uygun olarak. E, sekizin katı olduğu için de altmış dördü tercih ettim. Daha küçük, yani bir ve iki yaş için elli altı ilmek olabilir. sekizin bir alt katı. Daha büyük için, yani on yaş üzeri çocuklar ya da yetişkinler için de altmış dördün bir üst katı, yine sekizin katı olan yetmiş iki ilmek olabilir. Siz kendi durumunuza göre ilmek sayınızı belirleyebilirsiniz. Şimdi şöyle altmış dört ilmek dedim. Bir tane de iki tarafı birbirine bağlamak için ilave ilmek alacağım. Toplam altmış beş tane ilmek alacağım. Yeteri kadar ip bırakıp ilmek almaya başlıyorum. Dilediğiniz yöntemle ilmek alabilirsiniz. Ben her zaman olduğu gibi klasik, bakın şöyle ilmek alma şeklinde örgüme başlıyorum. altmış beş tane ilmek alıp gelelim. Evet, altmış beş tane ilmek aldım. Şimdi şöyle ilmekleri bakın şişimin üzerinde şu alt çizgisinin dönmemesine dikkat ederek kaydırıyorum şişin ucuna doğru. Şimdi bir tane fazla ilmek aldık. O bir ilmeği iki tarafı birbirine bağlamak için kullanacağız. Şöyle bakın, şu ilk aldığım ilmek sol şiştekini sağ şişe alıyorum ve sağ şişteki son aldığım ilmeği onun üzerinden şöyle geçirip boşa alıyorum. İpleri şöyle çekiyorum. Bakın o ilmeği iki tarafı birbirine bağlamak için kullandık ve artık şişte altmış dört tane ilmeğimiz kaldı. Şimdi burası bizim, e, yuvarlak örgü şeklinde öreceğimiz için örgümüzün başlangıç noktası, yani sıralarımızın başlangıç noktası. O nedenle bir ayraç yerleştiriyorum ve örmeye başlıyorum. Şimdi önce lastik öreceğiz. Bir düz bir ters lastik olacak. Bir düz örerek başlıyorum. Bir düz, ardından bir ters.
Bir düz, bir ters. Bu şekilde bütün sırayı örelim. Başlangıç noktasına tekrar gelelim. Sıra sonuna doğru geliyorum. Bir düz ve bir ters örerek sırayı tamamladım. Şimdi bir sonraki sıraya bu şekilde başlayıp yine örmeye aynı şekilde devam edeceğim. Lastik öreceğim. Bir miktar örelim bu şekilde lastiğimizi. Evet, lastiği ördüm. Uzunluğunu söyleyeyim. beş santimetre oldu. Sıra sayısı olarak da şöyle sayarsam bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra oldu. Bence yeterli. Şimdi desene başlayacağız artık. Önce şu şablonu nasıl okuyacağımıza bir bakalım. Şimdi desenimiz sekiz ilmeğin tekrarından oluşuyor. Bakın şu altta yazdığım sayılar ilmek sayılarını gösteriyor. Şablonu sağdan sola doğru okuyacağız. Yani bakın en baştaki ilmek birinci ilmeğimiz iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz şeklinde devam ediyor. Bu sekiz ilmek e, bir tane deseni oluşturuyor bize. Sonraki sekiz sekiz hep e, aynısının tekrarı şeklinde devam edecek. O nedenle zaten ilmek sayımızı sekizin katı şeklinde belirledik. Yani bizim e, örgümüzü yapabilmemiz için bakın şu ilk sekiz ilmek yeterli. Ben algılanabilsin diye ikinciyi de çizdim ama zaten birbirinin aynı bunlar. E, sıra sayısı olarak da yine sekiz sırada bitiyor modelimiz. Bakın şu ortadaki şu desene bakarsanız şu üçlü sarı üstünde de e, tekli sarı. Bakın şurada tekrar var. Dolayısıyla şu sıra şu sırada bitmiş oluyor. Şöyle işaretlersem o da bakın sekizinci sıra. Yani sekiz ilmekle ve sekiz sırayla biz deseni bir kere örmüş oluyoruz. Sonrası hep bunun tekrarları şeklinde devam ediyor. Şimdi biz buradan başlayarak deseni uygulamaya başlayacağız. İki renkten oluşuyor. Sarı ve krem. Ben burada görselde de renklere uygun olarak çizmeye çalıştım. Şimdi başlayalım. Şöyle sıranın başına geleyim. Son ilmeği de örüp. Bu arada lastik bitiyor artık. Düz örgüye başlıyoruz. Ve dikkat ettiyseniz örgümüz yuvarlak şeklinde. Yani arka yüzü yok hiç, hep ön yüzden örüyoruz. Şimdi krem ipimi alıyorum. Burada bir bağlayalım önce hemen.
Evet, evet, örmeye hazırız. Bakalım tekrar. İlk sıramızda neydi kuralımız? iki krem, üç sarı, iki krem, bir sarı. Bu şekilde öreceğiz bu sekiz ilmeği. Şimdi şöyle başlayalım. iki tane kremle başlıyorum. İpi buradan bağladım, krem ipi. iki tane krem örüyorum. Ardından üç tane sarı. Şimdi bu ipleri geçirirken birbirlerine geçiş noktalarında şöyle bir kural oluşturalım. Ana rengimiz sarı. Onu hep şöyle üstten alalım. Ee, diğer rengimiz krem. Onu da alttan alalım ki bu de ipin devamında ipler burulmasın. Şimdi bakın şöyle krem ipi aşağıya alıp sarıyla kaç taneydi? üç tane. Şöyle bir de bu ipi şimdi uzatırken bu iki tane ipin uzunluğu kadar uzamalı. Gergin olmamalı. Öbür türlü giyerken bere gerdirir başımızda. Gevşek tutalım arkadaki ipleri. üç tane sarı örüyorum. bir, iki ve üç. Ardından iki krem, bir sarı. Bakın ana rengi böyle alıyorum. Diğer rengi bu şekilde alıyorum. Şöyle yapalım. Bakın bu üç ilmeği şöyle açtırarak ki arkadaki mesafeyi doğru hesaplayabileyim. iki. Sonra ara rengi bu tarafa alıp ana rengi şöyle alıyorum. Bir tane. Bakın kaç tane oldu? Ee, iki, dört, altı, sekiz tane ilmeğimiz bitti. Yani bir deseni ördük. İkinciyi tekrar örelim. Şimdi ana rengi şöyle aldım. İkinci renkle başlıyorum. iki taneydi. iki krem. Geriye alıyorum. Ana renkle üç tane ilmek örüyorum. bir, iki, üç. Sonra tekrar iki tane krem örüyorum. Bakın bu üç ilmeğin hizası kadar uzatıyorum ki gerdirmesin. Bu önemli. Bu tarz renkli örgülerde dikkat edelim. iki. Sonra ana renkle bir tane daha örüyorum. Evet, ikinci sekizi de tamamladık. Yani on altı tane ilmek oldu. Bunun gibi altmış dört ilmek olduğu için sekiz tekrarımız var desenin ilmekler boyunca. O, o ilmekleri aynı şekilde öreceğiz. Bir de şunu da hatırlatayım. Şimdi burada en fazla üç ilmek ördük tek renkten. Eğer bu daha fazla olursa, dört beşe çıkarsa sizin farklı desenler de yapabilirsiniz bu teknikle. E, ilmek sayısı artarsa aynı renkte arada iki ya da üç ilmekte bir bu ipi bu şekilde vurarak bu arkadaki uzattığımız iplerin çok uzun olmamasını sağlayabilirsiniz. üç ilmeğe kadar bence sorun yok ama üç ilmekten daha fazla olduğunda bunu yapabiliriz. Şimdi devam ediyorum. Aynı şekilde sırayı tamamlıyorum.
Sıra sonuna geliyorum bakın. İki tane krem ve son olarak bir tane sarı örüyorum ve sırayı tamamlıyorum. Şimdi ilk sıramızı tamamladık. Burada bir işaret koyalım ki takip etmemiz kolaylaşsın. Şimdi ikinci sıraya başlıyoruz. Hemen kuralımıza bakalım. Bir sarı, iki krem, bir sarı, iki krem, bir sarı, bir krem. sekiz ilmeği bu şekilde öreceğiz. Bu arada ilk başlarda eğer e, takip etmekte zorlanırsanız bu sekiz ilmekleri ayraçlarla işaretleyip o şekilde yapabilirsiniz. İlk başta belki size kolaylık sağlar ama zamanla zaten alışacaksınız. Tekrar bakıyorum. Neydi? Bir sarı, iki krem, bir sarı, iki krem, bir sarı, bir krem. Ana renkte başlıyorum. Bir sarı, ardından iki tane krem. Tekrar bakın böyle bunu geriye alıyorum. Bir sarı, ardından bunu sola alıyorum. İki tane krem. Tekrar bir sarı ve bir krem. Yine sekiz tane ilmeği desenimize göre örmüş olduk. Şimdi bunları tekrarlayacağım yine baştan sona kadar. Bu sırayı da böyle bitirelim. Evet, ikinci sırayı da tamamladım. Onu da yine burada işaretleyelim. Ve üçüncü sıraya bakalım. Üçüncü sırada bir krem, bir sarı, üç krem, bir sarı, iki krem şeklinde öreceğiz. Bunu da bir tane öreyim. Şimdi kremle başlıyorum. Bir krem, ardından şöyle kremi bu taraftan alıp bir sarı, ardından üç krem, bir, iki, üç, sonra bir sarı, yine gerginliğine dikkat ediyorum ve son olarak iki krem.
Bakın sekiz tane e, ilmeği yine tamamladım. E, aralarda eğer e, hangi nerede kaldığınızı şaşırırsanız bu şekilde sekiz sekiz ayırıp nerede kaldığınıza o sekizin içinde desene bakarak e, karar verebilirsiniz. Şimdi bu sırayı da bu şekilde e, ördükten sonra üçüncü sırayı da tamamlamış olacağım. E, mantığı anlaşıldı sanıyorum. Sonra dördüncü sıraya geçeceğim. Dördüncü sırada neymiş onu da söyleyeyim. Mesela iki beyaz e, krem pardon bir sarı, bir krem, bir sarı, iki krem, bir sarı. Aynı şekilde beş, altı, yedi, sekizinci sırayı da tamamlayacağız. Burada desenimizin bir tanesi bitmiş olacak. Ondan sonra bir sonraki desen yine buradan itibaren aynı şekilde başlıyor ama ben yine de kafanızın karışmaması için buraya da çizdim devamını. İkinciyi de bu şekilde örerek e, devam edeceğiz deseni uygulamaya. E, mantığı anlaşıldı sanıyorum. Bu şekilde farklı istediğiniz desenleri e, istediğiniz sayıda renkle uygulayabilirsiniz. Ben daha fazla uzatmamak için bundan sonrasını tek öreyim. Sonra tekrar görüşelim. Evet, desenin sekiz sırasını tamamladım. Bakın görüntüsü bu şekilde oldu. Bundan sonra bu sekiz sıranın tekrarları şeklinde devam edeceğiz. Ee, bir önceki ekranda deseni ekrana vermiştim. Oradan ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ee, elinizin altında olması gerekecektir bu e, örerken, deseni uygularken. E, isterseniz diğer sosyal medya hesaplarını da paylaşabilirim. Facebook'ta, Instagram'da, oralardan da erişebilirsiniz. Yine YouTube'un e, topluluk sekmesine de ekleyeceğim. E, dilerseniz Instagram'dan mesaj atarsanız mesaj olarak da paylaşabilirim. Şimdi dediğim gibi bundan sonra da e, aynı şekilde deseni tekrar birinci sıradan başlayarak örmeye devam edeceğiz. Bu şekilde kesmeleri yapacağımız noktaya kadar örelim. Orada kesmeleri yine birlikte yapalım. Evet, bereyi örmeye devam ettim ve desen sıralarımı tamamladım. Bakın en son ilk desenin sekiz sırasını bitirmiştik. Sonra bir sekiz sıra daha ördüm ikinci desen. Ardından bu on altıncı sıradan sonra bir beş sıra daha ördüm. Üçüncü desenden beş sıra, toplamda yirmi bir sıra olmuş oldu. Şu anki uzunluğunu da söyleyeyim. Yaklaşık on dokuz santimetre oldu. Bu uzunluk benim için yeterli. Siz öreceğiniz bedene göre ayarlayabilirsiniz. Şöyle görüntüsünü de bir paylaşayım bakın. Bu şekilde oldu beremiz. Şimdi bu sıradan itibaren kesmelere başlayacağız. Ee, ben sarı ipi kopardım. Bundan sonra sarıyla devam etmeyeceğim. Kesmeleri krem rengi ipimle öreceğim. Şimdi ilk kesme sıramız şöyle yapıyoruz. Bakın ilk iki ilmeği Birlikte keserek alıyorum. Direkt keserek başlıyorum. Bir kesme yapıyorum. Arkasından iki tane kesmeden örüyorum. Bir tane kesme yaptık. Devam ediyorum aynı şeye, bakın. İki ilmeği birlikte keserek alıyorum. Ardından iki tane kesmeden örüyorum. Devam edelim bir kez daha. İki ilmeği birlikte alıyorum. Sonra iki tane kesmeden örüyorum. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Evet, ilk kesme sırasını tamamladım. Şu an şişte kırk sekiz tane ilmek kaldı. Bir sıra kesmeden örüyorum. Evet, kesmeden sıranın sonuna kadar ördüm. Şimdi ikinci kesme sıramız olacak yine. Bu sırada da şöyle yapacağız. Bir tane kesme yapıp arkasından bir tane öreceğiz. Yani bir kesiyorum, hemen arkasından bir tane kesmeden örüyorum. Bu sırayı da sonuna dek böyle örelim. Son olarak yine bir kesme, ardından bir ilmek kesmeden ve bu sırayı da tamamladık. İkinci kesme sırası. Şu an ilmek sayımız otuz ikiye düştü. Yine bir sıra kesmeden örüyorum. Evet, kesmeden ördüğüm sırayı da tamamladım. Şu an ilmek sayımız otuz iki, oldukça azaldı. Bundan sonra zorlanmaya başlayacağız bu şişle örmek konusunda. Daha önce e, yanlış hatırlamıyorsam zikzak bere videosunda ben yüz santim misinalı şişe geçmiştim bu noktada ve e, Magic Loop tekniğiyle örmüştüm. Siz dilerseniz beş şişle de devam edebilirsiniz burada. Ee, biraz daha ben şu an örmeye devam edeceğim. Zorlandığım noktada, yani biraz daha götürmeye çalışacağım bu şekilde. Sonrasında belki yedek yardımcı bir şiş kullanırım. Şu an üçüncü kesme sırasında yine bir kes bir ör şeklinde e, kesme yapacağız. İlk ilmeği keserek başlıyorum. Sonra bir tane örüyorum. Bir tane kesiyorum. Ardından bir tane örüyorum. Bu şekilde bu sırayı da örelim. Evet, sıranın sonuna kadar devam ettim. Bir kesme yapıp ardından bir ilmek örerek son ilmeği de kestiğimde şu an şişte yirmi bir tane ilmeğim kaldı. Gerçekten artık zorluyor biraz örmek. Şimdi bir sıra yine kesmeden öreceğim.
Evet, bir sıra daha ördüm kesmeden. Şimdi son kesme sıramız, yine bir kesme yapacağız. Ardından bir ilmek öreceğiz. Başlıyorum kesmeyle. Artık ilmek sayım çok azaldı ve çok zorlanıyorum örmekte. Bir tane kestim. Arkasından bir ördüm. Bakın artık şiş birleşmiyor. İlmek sayımız çok az. Bir tane kestim. Bir tane ördüm. Şöyle yapalım. Şuradan biraz misinanın fazlalığını almaya çalışalım. Şöyle bakın. Ve bu şekilde biraz da örmeye çalışacağım. Bir kestim, bir ördüm. Tekrar bir kestim, bir ördüm. Evet, zor da olsa bu şişlerle tamamladık. Bakalım kaç tane ilmeğimiz kaldı? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ilmek. Bence artık yeterli. Daha fazla kesme yapmamıza gerek yok. Şimdi ipi şöyle bir miktar keselim. Ardından bir iğneye geçiriyorum. Sonra şöyle bütün ilmekleri, bakın ipim burada. Şuradan başlayarak ilmekleri ipe geçiriyorum.
Evet, bütün ilmekleri ipe geçirdik. Şöyle şimdi toplayalım. Evet, bakın kesme kısmı güzel oldu. Şöyle bütün ilmekleri toplayalım ve içeriye alalım iğnemizi. İç kısmı da bakın böyle berenin. İpin fazlalığını iyice çekip şöyle biraz da içeride yürütüyorum. Hatta burada bir kere sabitleyelim gevşememesi için. Şöyle. Ardından biraz daha yürütelim. Bir kez daha sabitleyip bitiriyorum. Evet, artık ipimizi kesebiliriz. Şöyle bakalım berenin son görüntüsüne. Diğer iplerimizi de bu bütün parça iplerimizi iç kısımlarda yürütüp gizleyelim ve fazlalıklarını keselim. Evet, beremiz bitti. Ben şimdi e, ponpon hazırlayacağım. Pomponunu da taktığımda tamamlamış olacağız. Evet, pomponu hazırladım. Ben berenin atkısını öreceğim. Alternatif bir renkte hazırladım. Siz dilerseniz berede kullandığınız renklerle hazırlayabilirsiniz ya da hazır pompon da kullanabilirsiniz. Böyle e, büyükçe minnoş bir ponpon takacağım şimdi. Evet, güzelce bağladım. Bu ipleri yine iç kısımda yürütüp gizleyeceğim. Şöyle son halinde paylaşayım.
Evet, böylece bereyi tamamlamış oldum. Güzel bir bere oldu bence. Umarım sizler de sever ve örmeyi arzu edersiniz. üç beş yaş olarak yola çıkmıştım ama biraz daha büyük bir bere oldu. Daha büyük çocuklara, hatta gençlere bile olabilecek bir boyutta oldu. Evet, böylece bu videoda anlatacaklarımın sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın, sevgiyle kalın.